Merhaba, ben Enes. Bugün QCY'nin yeni çıkardığı AilyBuds Lite model tam kablosuz kulaklığını rakipleriyle kıyaslayarak detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kulaklık silikonsuz tasarımda ve oldukça uygun bir fiyata satılıyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Eğer bu video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi incelememize başlayalım. QCY markası bu kulaklığın adını AilyBuds Lite olarak koymuş ama ilginç bir şekilde AilyBuds isminde bir kulaklık yok. Hani hangi kulaklığın Lite olduğunu tam olarak belli değil. Bu arada yine QCY'nin T20 modeli bildiğimiz, onun model ismi de tam olarak AliPods'tu. Yani AliPods'tan AliBuds'a geçmişler. Yani değişik bir isimlendirmeye gidiyor marka. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kulaklığın kendisi, tip C şarj kablosu ve kullanım kılavuzu geliyor. Daha önceden QCY kutularını sarı renkleriyle tanıyorduk. Bu sefer yeşil renge geçilmiş. Şöyle kulaklığın bir tasarımına yakından baktığımız zaman yine ovalleştirilmiş bir tasarım. AirPods 2 kutusuyla neredeyse birebir aynı denebilir. Alt kısmında tip C bir şarj girişi bulunuyor. Kapakta bir sensör mevcut değil. Kulaklıkları yerinden kaldırmanız gerekiyor açılabilmeleri için. Şöyle gördüğünüz gibi önünde bir gösterge konumlandırılmış. Şarj olurken bu şekilde yanıp sönüyor. Şarj olduğunda beyaz renk sabit yanıyor. Kutuyu şarj etmemiz gerektiğinde ise yine bu led 4 kere beyaz bir şekilde yanıp sönüyor. Yani burada kademeli olarak göremiyoruz maalesef. Kapakta herhangi bir güvensizlik yok. Şöyle yaptığımız zaman tık diye geriye atan bir mekanizması bulunuyor. Şöyle üst kısımda QCY ismini eklemişler. Kulaklıklar silikonsuz yapıdalar. Yine şöyle şu kısımlarda ledleri mevcut. Ancak eşleştikten sonra bu ledler sönüyorlar. Bu arada kulaklıkları içerisine koyduğumuz zaman ilk olarak şöyle kırmızı renk yanıyor. Bu kırmızı renk kulaklıkların şarj olduğu anlamına geliyor. Bu kırmızı renk söndüğü zaman kulaklıklar şarjının tam olduğunu anlıyoruz. Şöyle görebildiğiniz gibi küçük yapıdalar. Yani burada T20 modelinin büyüklüğünden şikayet eden epey fazla kullanıcı vardı. Ondan dolayı bunu biraz daha küçük yapmışlar. Hatta şöyle AirPods 2 modelini yan yana getirdiğimiz zaman yani ona yakın denebilir biraz daha. Kulağa giren kısımda oldukça benziyor AirPods 2 modeline. Şu AirPods 2 görebildiğiniz gibi. Bu kulaklığın çok ilginç bir tasarımı mevcut. Şöyle kulağın içerisine giren kanal kısmını biraz daha uzatmışlar ve kulağın iç kısmına doğru biraz daha yaklaştığı için yani daha iyi bir müzik deneyimi hedeflemişler. Şöyle gördüğünüz gibi T20 modeliyle kıyasladığımız zaman yani ciddi bir boyut farkı mevcut. Bu arada T20 modeli de AirPods 3'ün çok benziyordu. Görebildiğiniz gibi AilyBuds Lite modeli ve AliPod, yani diğer adıyla T20 modeliyle şöyle bir boyut kıyası yaptığımız zaman ciddi bir boyut farkı mevcut. Yine şurada metal bir malzeme kullanılmış sürüngüründe. Tam olarak belirtilmemiş ancak ben şunun da bir mikrofon olduğunu düşünüyorum. Burada ve burada olmak üzere iki adet mikrofon konumlandırılmış kulaklıkta. Yani fiyat bandına göre malzeme kalitesi kabul edilebilir seviyede denebilir. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.3 ile birlikte geliyor. IPX4 sertifikası mevcut. Yağmur sıçramasına karşı ve tere karşı dayanıklı. Fabrika verilerinde kulaklığın 5 saat boyunca pilinin gittiği belirtilmiş. Ben son ses seviyesini alarak bir müzik testi gerçekleştirdiğim zaman 4 saat 20 dakika boyunca kulaklık müzik çalabildi. Kutuyla birlikte de toplamda 28 saat boyunca kulaklığı kullanabiliyoruz. Hızlı şarj özelliği mevcut değil. Kulaklıklar kutu içerisinde 1,5 saatte tam şarjlarına ulaşıyorlar. Bağlantıyla alakalı herhangi bir şekilde bir seste kopma gibi bir durum gözlemlemedim.
Kullanım rahatlığı ve konfor kısmına geldiğimiz zaman silikonsuz bir kulaklık olduğu için genel olarak konforlu bir deneyim sunuyor uzun saatler boyunca kullandığınız zaman. Kulaklık kulak kanallarınızı daha derinlere indirilebilir şekilde burada gördüğünüz gibi böyle yunus balıklarından esinlenilmiş bir tasarım yapılmış. Yani kulaklığı kulağınıza taktığınız zaman, yani düz takarsanız eğer tam olarak şu çıkıntı, biraz şöyle çıkıntı var gördüğünüz gibi, yani şu kısımda. Bunda yok o çıkıntı. Yani kulaklığı bu şekilde böyle aşağı doğru biraz daha takarsanız eğer o çıkıntı biraz kulağınızın böyle üst kısmına değebiliyor. Ondan dolayı böyle taktıktan sonra tam olarak doğru açıyı vermeniz gerekiyor. Doğru açıyı verdiğiniz zaman kulak kanalınıza biraz daha iyi bir şekilde geliyor kulaklık. Ya bu da hissedebildiğiniz sesin seviyesini biraz daha üst seviyede yaşamanızı sağlıyor. Tabii ki diğer silikonsuz kulaklıklarda olduğu gibi herhangi bir yalıtım mevcut değil bu kulaklıkta. Yani yüksek sesli müzik dinlerseniz yanınızdaki kişiler de direkt ne dinlediğinizi duyabilir. Bunların bir avantajı açısından yolda yürüdüğünüz zaman çevreden kopmuyorsunuz veya yanınıza birisi geldiği zaman rahat bir şekilde kulaklığı çıkarmadan iletişim kurabiliyorsunuz. Veya çok daha uzun saatler boyunca kulaklık kulağınıza kalsa dahi ekstra bir ağrı oluşturmuyor. Kulaklığın ister sağını isterseniz solunu ayrı ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. Çift cihaz desteği ve kızılötesi algılama özelliği bu cihazda mevcut değil. Kontrol kısmına geldiğimiz zaman fabrika ayarlarında bu şekilde kontrol ediyoruz. Yine QCY uygulaması üzerinden de istediğiniz gibi kontrollerini özelleştirebiliyorsunuz. Yani ufak dokunmaları algılıyor kulaklık. Uç kısmından çıkartıp takarsanız eğer yanlış basmaların da önüne geçmiş olursunuz. Evet, merak edilen ses performansı kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta da 13 mm'lik T20 modelinde olduğu gibi bir driver kullanılmış. Son sesi epey yüksek, yani genel olarak tiz ve vokallerin bir tık daha önde olduğu bir ses hissiyatı mevcut. Basları da böyle alttan hissediyorsunuz. Son seslerde baslarda bana böyle ufak bir patlamalar var gibi geldi. Yani ben daha çok böyle kulaklığı %90 ve %85 seviyelerinde daha keyifli buldum. Dediğim gibi bu biraz önce kulaklığın kulağınıza taktığınız zaman ki bu eğim kısmını vermezseniz eğer kulaklıktan çok iyi bir ses seviyesi elde edemiyorsunuz. Aşağı doğru bakan değil de tam olarak böyle 45 derece açılı bir şekilde veya kendi kulağınızın şekline göre bu şekilde oynatarak nerede kulaklığın iyi ses verdiğini hissetmeniz gerekiyor. Yani tam olarak şu kısım biraz uzun yapıda olduğu için kulak kanalınızın içerisine biraz daha girebilmek için yapılmış bu kısım. Yani bunu doğru bir şekilde yaparsanız dediğim gibi son ses seviyesi epey yüksek oluyor kulaklığın. Şimdi bir QCY T20 modeliyle de bir kıyaslamak istiyorum. T20 modeline göre son ses seviyesi açısından epey önde AilyBuds Lite modeli. Vokal ve tizler T20'den daha iyi bir şekilde hissediliyor. T20 modeli biraz daha arka sahnelerden müzik dinlemek hissiyatı bulunurken Lite modeli biraz daha ön sahnelerde. Yani bas olarak benzerler, ses çözünürlüğü ve enstrüman ayrımı olarak da yine benzerler denebilir. Eğer kulaklık tercih ederken birinci önceliğiniz müzik dinlemek ise eğer ben burada silikonlu bir kulaklık almanızı öneririm. Yine buradaki videoda silikonlu ve silikonsuz kulaklıkların artılarını ve eksilerini anlattım. O videoda bakmanızı öneririm. Yani burada tabii ki AilyBuds Lite modeli veya T20 modeli gibi silikonsuz kulaklıklarla da müzik dinlenebilir. Ancak fizik kanunları gereği kulaklığın uç kısmında bir silikon olmadığı için müzikteki ayrıntılar o aradan, kulaklığın arasından uçup gidiyorlar. Yani AilyBuds Lite modeli genel olarak giriş seviyesinde bir model olmasına karşın yani o seviyede beklentinizi de tuttuğunuz zaman işinizi görebilecek seviyede bir müzik kalitesi sunuyor diyebilirim.
Şu an sesimi QCY'nin AilyBuds Lite model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz. Kapalı ve sessiz bir odadayım şu an. Burada bir araya giriyorum. Videoyu beğenip herhangi bir ücreti olmayan abone ol butonuna basıp bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi ise sesimi buradaki yaka mikrofondan duyuyorsunuz. Şöyle görebildiğiniz gibi Bluetooth hoparlörden yoğun bir kalabalık gürültüsü açtım.
Şimdi tekrar kulaklığa geçtim. Sesime odaklanabiliyor mu? Mikrofon performansı olarak nasıl bir deneyim sunuyor hep beraber bakalım. Bu arada şöyle görebildiğiniz gibi kulaklıklar iPhone 15 modeline bağlı. Xiaomi'nin Mi 9T telefonunu arıyorum ve 3. parti bir uygulama kullanmadan bu yaptığım görüşmeyi kayıt altına alıyorum. Yani karşı taraf ne duyuyorsa birebir de siz de şu an aynısını duyuyorsunuz. Şimdi T20 modeline geçelim. Evet. Şu an QCY'nin T20 modeline geçtim. Mikrofon performansında bir farklılık oluştu mu? Yorumlar kısmında belirtin lütfen. Eğer bu video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi Apple AirPods 3. modele geçelim. Evet, şu an ise Apple AirPods 3. modele geçtim. Şöyle görebildiğiniz gibi Apple AirPods 3'ten duyuyorsunuz şu an sesimi. Hangi modelin mikrofon performansını daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Evet, şu an sesimi QCY markasının AilyBuds Lite model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz. Böyle yolda yürüyüş yaparken bir telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek.
Bir miktarda şu an rüzgar esiyor burada. Mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu
yorumlar kısmında belirtin lütfen. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi ise aynı mekanda yine QCY'nin AilyBuds diğer adıyla T20 modeline geçtim. Mikrofon performansında bir farklılık oluştu mu? Hangi modelin mikrofon performansını daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat ve kuponları burada gördüğünüz Telegram adresinde paylaşıyorum. İndirimli ürünleri kaçırmamak için mutlaka Telegram kanalıma katılın. Şimdi eve doğru geçiş yapalım.
Mikrofon performansı açısından iki mikrofon mu bir mikrofon mu kullanıldığı belirtilmemiş. ENC olarak bir gürültü engelleme özelliği bulunuyor AilyBuds Lite modelinde. Yani T20 modelinden bana böyle bir tık daha aşağıda gibi geldi. Ancak yine de hani fiyat bandına göre gayet tatmin edici ve net bir şekilde görüşmelerinizi yapabileceğiniz bir tam kablosuz kulaklık olmuş diyebilirim. Kulaklığı QCY uygulamasıyla birlikte kontrol ediyoruz. Uygulamayı açtığımız zaman gördüğünüz gibi sağ kulaklığın ve sol kulaklığın şarjını burada görebiliyoruz. Bazı kısımlar Çince kalmış. Kutunun şarjını buradan göremiyoruz. Onu da görsek güzel olurdu. Yani içerisine böyle birisini koyduğumuz zaman Bazı modellerde kutunun şarjını da gösteriyor ancak bunda gördüğünüz gibi göstermiyor. Şöyle ses kısmına bastığınız zaman burada hazır equalizer modları mevcut. Ancak ben bu equalizer modlarını çok fazla beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Buradan artı kısmına basarak kendiniz istediğiniz gibi özelleştirme imkanı da sunulmuş. Yine sağ ve sol kulaklığın ses seviyesini de buradan özelleştirebiliyorsunuz. Yine buradan ayarlar kısmına bastığınız zaman buradan kontrollerini özelleştirebiliyorsunuz. Kulaklığı ara kısmına bastığınız zaman kulaklık ses çıkartarak bulunmasını sağlıyor. Otomatik planlanmış kapanma özelliği mevcut. Bağlantıyı kesme, uyku modu. Uyku modunu aldığınız zaman kulaklıklar dokunmatikleri iptal oluyor. Yani dokunmatiklerini devre dışı bırakıyor. Buradan oyun modunu açabiliyorsunuz ve buradan bir yazılım güncellemesi yapabiliyorsunuz. Genel olarak uygulaması bu şekilde. Gecikme kısmına geldiğimiz zaman AilyBuds Lite modelinde de bir oyun modu mevcut. Milisaniye açısından bir test yaptığım zaman oyun modu açık bir şekilde 142 milisaniye, kapalı bir şekilde 429 milisaniyelik bir gecikme süresi elde ediyoruz. Yani burada PUBG gibi rekabetçi oyunlarda da minimum gecikme ile diğer oyun modu olan kulaklıklarla benzer bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak AilyBuds Lite modeli silikonsuz bir kulaklık. Uç kısmı biraz daha uzun yapıda, yani kulak kanalının içerisine daha iyi bir şekilde girebilmek için değişik bir tasarım çizgisine gidilmiş. Yani uygun fiyatlı olmasına karşın mikrofon performansı açısından bence oldukça iddialı bir model. Yani burada daha çok günlük kullanım ve görüşme yapmak amacıyla bir kulaklık almayı planlıyorsanız o açıdan değerlendirmenizi öneririm. Güncel fiyatı için de linki açıklamalar kısmından mevcut. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.